Merhaba sevgili World TV izleyicileri. Siyaset, turizm, ekonomi, sağlık derken tabii ki Antalya'da bizleri ilgilendiren önemli gündem konularını da ekranlara getirmeye devam ediyoruz. World TV YouTube kanalı üzerinden verdiğimiz bu haberler sizlerin de oldukça ilgisini çektiğini gördük. Şu anda da Düden Çayı'nın olduğu yerdeyiz. Burada tahmini olarak suya atılan kimyasallar nedeniyle balık ölüleri kıyıya vurdu ve bu gerçekten buradaki esnafı da vatandaşları da ciddi anlamda tedirgin ediyor ve buradaki vatandaşlar yetkililerin bu konuda bir an önce tedbir almasını istiyor. Burada aslında su yüzeyinde ben şu anda görüyorum ölmüş balıkları ve şimdi mikrofonları vatandaşlara ve buradaki esnaflara uzatacağız. Bakalım onlar neler söyleyecek. Bugün yürüyüşe çıktınız sanırım. Evet. İyi yürüyüşler diyorum, sağlıklı günler diliyorum size.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi buradaki öncelikle tabii ki yürüyüş yaparken buradaki koku sizi de rahatsız ediyor mu?
Maalesef 10 gündür yoğun bir koku ve köpürme ve balıklarımızda oldukça ölü sayısı çok fazla oldu. Tabii ki çok rahatsız oluyoruz. Lara'nın göz bebeği olan bu Düden Şelalesi maalesef 10 gündür bu sıkıntıyı yaşıyor.
Evet, peki hani yetkililere konu iletildi mi acaba? Bilginiz var mı?
Ben kendim şahsım olarak hem Çevre ve Sağlık Bakanlığı'na, Sayın Başkanımız Muhittin Bey'e, efendime söyleyeyim Twitter hesabımdan ve kendi sosyal bütün hesaplarımdan bildirdim. Gerekenleri şahsım bir vatandaş olarak yaptığıma inanıyorum. Ama bunları yapanların da cezasız kalmamasını istiyorum.
Gerçekten çünkü üzücü görüntülerle karşılaştık biz de.
Evet, tamamen bir doğa katliamı çünkü bizdeki bu kıymet ve değer hiçbir memlekette yok. Maalesef kıymetini ve değerini bilmediğimiz bir değerler zamanla kayboluyor. Balıklar öldü. Bunları yani şimdi kuşlar, böcekler hepsi yani bu bir halka ve hepsi birbirine bağlı olarak kopuyor şu an.
Daha önceden yine aynı şekilde oluyor muydu?
Ya bu salınım zaman zaman oluyordu. Organize sanayi bölgesinden yapılan bir atık artımı sanırım bu. Tabii ki oluyordu fakat bu kadar yoğun son 10 gün içerisindeki yoğunluk hiçbir zaman olmamıştı. Zaten çekilen videolardan işte etraftaki vatandaştan atmış olduğu fotoğraflardan da bütün şeyler ortada, görüntüler ortada, evet.
Peki bu kimyasalların nereden atıldığı belli mi?
Organize sanayi bölgesinden atıldığını söylediler. Biz de gerekli yerlere şikayetlerimizi yaptık. Umarım atan kişiler, kurum ve kuruluşlar, özellikle büyük kurum ve kuruluşlar bunu yapıyorsa mutlaka bunun cezasız kalmaması lazım.
Son olarak eklemek istediklerinizi alalım.
Kıymetini bileceğiz. Çünkü başka yerde yok. Atatürk bile söylemiş, Antalya dünyanın en güzel yeri de kıymetini bileceğiz. Çok teşekkür ederim duyarlılığınız için. Sağ olun. Sağ olun.
Türkiye Futbol Federasyonu Akdeniz Bölge Müdürü Ahmet Köksalan bizlerle birlikte. Evet, tesadüf eseri sizi de burada gördük. Ve burada ciddi anlamda bir doğa katliamı var aslında. Bu konuda siz neler söylemek istersiniz?
Valla bizim bugün Antalya-Trabzon maçı var. Antalyalılara ve Trabzonlara en iyi oynayan kimse o kazansın derim. Onun için gelmiştik. Misafirimi gezdirirken maçta da görevliyiz. Denizdeki köpükleri gördük. Hemen buradan aktığını düşünerekten buraya iltihak ettik. Görüyoruz ki bir doğa katliamı var burada. Hiç olmaması gereken bir şey. Yani bunu yetkililer kimse bir an evvel durdurulması için gereğinin yapılmasını rica ediyoruz. Çünkü burada insanlar oksijen, su, çocukları eline denize sokuyordu. Yukarıda denize giriyorlardı. Bunları da Allah'tan hava şartları böyle de kimse denize giremiyor. Yazın da böyle olmaması dileğiyle sizin de ilginize ve duyarlılığınıza teşekkür ediyorum efendim.
Bu konuda peki yetkilileri son olarak iletmek istediğiniz mesajları da alabilirim.
Vallahi behemal en kısa zamanda, bugün değil, yarın değil, bugün müdahil olmaları lazım veya sizin yayını duyar duymaz müdahil olmaları lazım. Sizlere de çok duyarlısınız. Sizler olmasanız kim sahip çıkacak? Onun için teşekkür eder, başarılar dilerim arkadaşlar.
Ben burada 35 yıldır bu mahallede oturuyorum. Antalya'da yaşıyorum. Antalya'da bunu eskiden pek görmezdik. Yalnız son bir yıl içerisinde az az da olsa hissettik. Bazı arkadaşları uyardık bu konuyla alakalı. Ama dün görmüş olduğumuz manzara korkunçtu ve vahimdi. Çünkü deredeki suyun yüzeyi 10 santim köpükle kaplanmıştı ve korkunç bir koku ve canlı balıkların tamamı, tamamı diyorum, karaya vurmuştu ve ölmüştü. Şimdi bu deredeki canlı yaşam 40 gözden başlıyor ve burada şelalede bitiyor. Yaklaşık 40 kilometrelik bir interland burası. Ve Antalya'yı baştan başa ikiye bölen, tüm Antalya'nın tarımını sulayan bir su kaynağı burası. Hatta yıllarca işte içme suyu olarak kullanıldı. Daha sonra kireçli olduğu için vazgeçildi.
Şimdi burada bu hatta büyük sanayi çarşıları var, sanayi firmaları var, hurdacılar sitesi var. Yani bu bölgede başka birisi değil, yani bu bölgede birileri, birisi burada bir kimyasal atık buraya bıraktı. Ve bu buradaki bütün canlı hayatı öldürdü. Buranın tarımına da zarar verecek. Burada suyun temizlenmesi en az 3 ayı bulur en az. Ama canlı yaşamın tekrar geriye gelmesi yıllar alacaktır. Ve burada uçan kuşlar, sudan beslenen, diğer hayvanlar, denize gittiğinde denizdeki, burada Akdeniz fok balığı vardı bizim bu şelalenin dibinde. Onlar, yani balıklar, her şey öldü. Her şeyden önce biz Antalya'da kum, deniz, güneşten beslenen turizmcileriz. Deniz bu işin olmazsa olmazıdır. Denizleri nasıl temiz tutarız? Bana göre denizleri besleyen nehirleri temiz tutarsak denizler temiz olur. Nehirlerimizi kirletirsek bu olması mümkün değil. Dün, daha önceki günler piknik yapanların çöl, çöp atıkları vardı veya ambalaj atıkları vardı. Ama bugün gördük ki artık bu dozunu aştı, kantarın topuzu kaçtı, kimyasala dönüştü. Bu bir katliamdır, bu bir suçtur. Bunu kim yaptıysa cezalandırılması lazım. Yetkililerin bu konuda göreve çağırıyoruz. Biz üstümüze düşen ne varsa yapmaya hazırız. Yani burada yaşayan, bu sudan ekmek yiyen insanlarız. Antalya'nın geleceğine atılmış bir kara lekedir bu. Bunun bir an önce temizlenmesi lazım. Ben sizlerin de duyarlılığınıza teşekkür ediyorum. İnşallah bir daha tekerrür etmez.
Ben Erzurum'dan buraya sporla ilgili toplantıya geldim. Hakikaten umduğumun çok aksine bir durumla karşılaştım. Antalya ülkemizin en değerli illerinden, turizm cennet dediğimiz yerde burada böyle bir olayla karşılaşmak beni kahretti. Hakikaten de buraya keşke yerleşsek falan diyorduk ama bu durumu görünce bayağı üzüldük. Bu bilhassa bu ilimizde bu tür durumun olmaması lazım. Burası bizim yüz akımız. Türkiye çapında, dünya çapında turizm cenneti ama böyle burada katliam, balıkların ölmesi, yani bunun müsebbipleri mutlaka bulunup gerekli cezayı görmeleri lazım. Yoksa bunun önüne geçilmez ve bu durum böyle devam eder. Bu balıkları ben ölen balıkları görünce hakikaten çok üzüldüm.